İzciApp platformuna giriş yaptığımızda ana sayfada bizi üyelik paket bilgisi karşılıyor. Oldukça sade bir sistem, oldukça sade bir ana sayfa olduğunu söyleyebilirim. Elbette ilerleyen süreçte ihtiyaçlar dahilinde hem soldaki menüler hem de sayfa içindeki diğer içeriklerde artış söz konusu olabilir. Burada tüm detayları görüntüle butonuna basarak satın almış olduğunuz paketin detaylı bilgilerine ulaşabilirsiniz. Şimdilik tek bir paket söz konusu. İlerleyen zamanlarda paketlerde artış söz konusu olursa detaylara buradan ulaşabilirsiniz. Yine aktif mi pasif mi olduğunu buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Üyeliğinizin aktif mi pasif mi olduğunu. Sağ üst köşede ise İzciapp'e kayıt olduğunuz tarihi, paketinizin bitiş tarihini ve paket adını görüntüleyebilirsiniz. Soldaki menüleri biraz inceleyelim. Grafik sayfasında varsayılan olarak XBT USD işlem çiftinin günlük grafiği bizi karşılıyor. İzciApp şimdilik sadece BitMEX borsası üzerinde çalıştığı için grafikte BitMEX borsasının grafiği. Ama buradan birçok borsanın işlem çiftine ait grafikleri görüntüleyebilirsiniz veya farklı zaman dilimlerinde grafiği inceleyebilirsiniz. Ayarlar kısmında bizi iki tane ayar karşılıyor. Otomatik ticaret ayarları ve izci bot ayarları. Şimdi belki kavramlar karışmış olabilir. İzciApp nedir? İzci bot nedir? Şöyle hızlıca bunlara bir değinelim. İzciApp kullanıcıların üye olup BitMEX ve Telegram hesaplarını bağladığı bir platform. Kullanıcılar İzciApp üzerinden alış ve satış stratejileri belirler ve bu ayarlar doğrultusunda borsa hesaplarında işlemler yapar. İzcibot ise şöyle görelim. İzcibot ise Telegram üzerinde çalışan ve tamamen bilgilendirici mesajlar atan bir sistem. Nedir bu bilgilendirici mesajlar mesela? İşte İzciApp hesabınızda bir değişiklik olduğunda, örneğin hesabınız aktif veya pasif olduğunda yahut üyelik paketinizin bitmesine işte 3 gün kala veya 1 gün kala bilgilendirici mesajlar atar. Aynı şekilde BitMEX hesabınızda bir pozisyon açılıp kapandığında, siparişler gerçekleştiğinde yahut zarar durdur güncellendiğinde İzcibot size bildirim atar. Bu bildirimlerin BitMEX tarafında olanları isterseniz kapatabilirsiniz. İzcibot'u aktif edebilmek için Telegram bağlantısı yapmanız gerekiyor. Telegram bağlantısı nasıl yapıldığı burada gözüküyor ama bu hususta ayrı bir video zaten çekilecek. Ve son olarak ödeme sayfası. Üyeliğinizi aktif edip İzciApp ve İzcibot'u kullanabilmek için satın almış olduğunuz pakete ait ödemeyi yapmış olmanız gerekiyor. Ödeme işlemini nasıl yapılacağını da sonraki videolarda zaten detaylı bir şekilde anlatacağız.